Bir kadının seni gerçekten isteyip istemediğini anlamak aslında düşündüğün kadar karmaşık değil. Çünkü bir kadın gerçekten arzuladığı bir erkeğin yanında farkında olmadan değişir. Dış dünyaya karşı güçlü, mesafeli ve kontrollü bir tavır sergileyen kadın o adamın yanında çözülmeye başlar. Bunu kelimelerle değil, davranışlarıyla gösterir. Bilinçli olarak değil, içgüdüsel olarak. Ama işin ilginç yanı şu ki, pek çok erkek bu anları kaçırır. Çünkü kafalarının içinde sürekli şu soru döner durur. Acaba o da beni istiyor mu? Bu soruya o kadar takılırlar ki kadının aslında çoktan sinyalleri göndermeye başladığını göremezler. Tam da bu yüzden burada olman önemli. Çünkü şimdi birlikte bir kadının seni gerçekten istediğini gösteren ve kontrol edemediği 5 sessiz davranışı açığa çıkaracağız. Bu sinyalleri fark edebilmek yalnızca onun ne hissettiğini anlamanı sağlamayacak. Aynı zamanda seni yanlış sinyallerin peşinden gitmekten de koruyacak. Çünkü kadınlar istemedikleri birini oyalayabilir, üstelik bunu öyle ustaca yaparlar ki sahte bir ilgiyi bile gerçek gibi gösterebilirler. Ama bir kadının kalbi gerçekten seni isterse o zaman bu oyun bozulur. Duvarlar birer birer yıkılır. Ses tonu değişir, bakışları derinleşir, jestleri daha sıcak hale gelir. Çünkü artık davranışlar aklın değil, kalbin yönlendirmesiyle ortaya çıkar. İşte şimdi sana soruyorum. Bir kadın seni gerçekten istediğinde bunu fark edecek kadar dikkatli misin? Hazırsan başlıyoruz. Birinci uzayıp giden göz teması ama bilinçsizce. Bir kadının ne hissettiğini anlamak istiyorsan, ağzından çıkan kelimelere değil, gözlerinin içine bakmalısın. Çünkü gözler bir kadının ruhuna açılan kapıdır ve o kapı yalnızca gerçekten istediği biri karşısında aralanır. Hele ki o kadın seni arzuluyorsa, göz teması artık bilinçli bir kontrol aracı olmaktan çıkar. O bakışlar uzar, derinleşir ve seni içine alır. Kadın bunu fark etmez bile. Zihni hala mesafeli olmaya çalışsa da gözleri çoktan seninle temas kurmuştur. Çünkü göz teması kadınların bastıramadığı en dürüst işarettir. Ama burada sıradan bir bakıştan söz etmiyoruz. Bu içgüdüsel olarak uzayan, kelimelerle açıklanamayacak kadar derin bir göz temasıdır. Sanki zaman bir anlığına donar. Kadın seni incelemez, seni hisseder. O an gözleriyle değil, kalbiyle bakıyordur sana. Ve bu tür bakışlar bir tesadüf değildir. Bazen göz göze geldiğinizde hemen bakışını kaçırır. Çünkü içinde yükselen o yoğun duyguyu bastıramaz. Ama bazen de gözlerini kaçırmaz, hatta durup dururken gülümser. Bu gülümseme planlı değildir. Bir tepki değil, bir yansımadır. Kalbinin içinden yükselen doğal bir ışıltıdır.
Birçok erkek bu anı fark etse bile kendini kandırır. Bana mı baktı acaba? Yok canım, denk gelmiştir der geçer. Ama gerçek şu ki kadınlar gerçekten istedikleri birini izler. Sessizce, dikkatlice, fark edilmeden. Ve fark edildiklerinde bazen afallarlar. Ama o anda kopmak istemedikleri bir bağ da oluşmuştur çoktan. Çünkü gözleri seni dürtüsel bir şekilde takip ediyordur. Bir ortamda bir kadınla göz göze geldiğinde bakışlarını kaçırmıyorsa ya da kaçırırken bile gülümsüyorsa, bil ki bu bilinçli bir strateji değil, bastırılamayan bir arzudur. Zihninde belki de hala çok belli etmeyeyim diyordu ama vücut dili onu ele verir. Çünkü içten içe bir kıpırtı başlamıştır. Ve göz temasının içinde gizli olan o mikro ifadeler, hafifçe kalkan kaşlar, büyüyen göz bebekleri, yumuşayan yüz kasları, beynin dürtüsel bir tepkisidir. Eğer onun gözleri sende sabitleniyorsa, arada bir bakışı yumuşuyorsa, bu sadece seninle ilgilendiğini değil, seni hissettiğini gösterir. Kadınlar sevdikleri birine değil, arzuladıkları birine bu kadar uzun süre bakamazlar. Ve eğer o bakışta bir sıcaklık varsa, içinde istek de vardır. Sadece seni görmek değil, seni yaşamak istiyordur. Göz teması aynı zamanda bir güven göstergesidir. Kadın sana baktığında gülümsüyor, gözlerini kaçırmıyor ve yanında yumuşuyorsa sadece ilgilenmiyordur. Aynı zamanda kendini senin yanında güvende hissediyordur. Ve bu güvenin arzuyla birleşmesi onu sana duygusal olarak teslim etmeye başlar. Sonuç olarak bir kadının seni gerçekten isteyip istemediğini en önce gözlerinden anlarsın. Çünkü bir kadın ses tonunu ayarlayabilir, sözlerini tartabilir, davranışlarını kontrol edebilir ama gözleri içinden geçenleri saklayamaz. Ve sen o gözlerde kendini gördüğün an artık sadece duygusal değil, ruhsal bir bağ başlamıştır. İkinci dokunmak için bahaneler üretmesi ve geri çekilmemesi. Dokunmak, insanlar arasındaki en kadim iletişim biçimlerinden biridir. Ama kadınlar için bu yalnızca fiziksel değil, duygusal bir açıklıktır. Çünkü bir kadın istemediği birine asla dokunmaz. Arada görünmez bir mesafe kurar. Ama içten içe bir erkeğe karşı çekim hissetmeye başladığında o mesafe yavaş yavaş çözülmeye başlar. Üstelik çoğu zaman kendi bile bunun farkında değildir. Ve işte o andan sonra bazı şeyler değişir. Küçük ama çok şey anlatan davranışlar başlar. Mesela bir anda koluna dokunabilir, hafifçe bir espriye gülüp sana çarpabilir ya da konuşurken parmak uçlarıyla kısa bir temas kurabilir.
Yüzeyde bakıldığında doğal gibi görünse de aslında bunlar onun bilinçaltındaki arzunun dışa vurumudur. Çünkü seni istiyorsa vücudunu senden uzak tutmakta zorlanır. Bu temaslar rastgele değil, derin bir dürtünün sonucu olarak gerçekleşir. Belki o anda neden sana dokunduğunu kendi de anlamaz. Çünkü zihni hala kontrol bende demeye çalışıyordur ama bedeni onu çoktan ele vermiştir. Bu temaslar samimiyetten değil, dürtüden kaynaklanır. Ve en önemlisi, bir kadın bu teması başlattıktan sonra pişmanlık duymaz. Geri çekilmez. Tam tersine bu yakınlığı tekrar etmenin yollarını arar. Sana daha yakın durur, otururken omzunu sana yaslar, gülerken koluna dokunur. Bunların hepsi tek bir şeyi fısıldar. Yakınımda ol, senden hoşlanıyorum. Bu davranışlar başladıysa bil ki onun bedeninde senin varlığın artık kabul edilmiştir. Zihninde değil, vücudunda yer etmeye başlamışsındır. Ve en doğal temaslar bile bunun habercisidir. Mesela saçını düzeltirken sana yaklaşması, dizlerini sana çevirmesi, boynunu eğip fiziksel temas kurması. Tüm bunlar sana yöneldiğinin fiziksel göstergeleridir. Bu dokunuşların ardından kadın seni itmek yerine daha çok yaklaşıyorsa artık onun için bir tehdit değil, bir arzunun kaynağı olmuşsundur. Bazı erkekler bu sinyalleri fark etmez ya da yanlış yorumlar. O zaten herkese karşı sıcakkanlı biri diyebilirler. Ama unutma, bir kadın herkese aynı şekilde davranmaz. Ve sana temas ediyorsa, özellikle de bu temas gittikçe artıyorsa, bu bilinçli bir oyun değil, bastırılamayan bir istektir. Kadınlar için fiziksel yakınlık ciddi bir eşiği aşmaktır. Özellikle duygusal olarak hassas olanlar, istemedikleri biriyle asla temasa geçmez. Ama seni gerçekten istiyorsa tüm savunmalarını yavaş yavaş indirir. Filtreler ortadan kalkar. Ve bir noktadan sonra bu yalnızca bir dokunuş değil, bir bağ kurma biçimine dönüşür. Üçüncü arzu ve kıyas. Kalbin sessiz seçimi. Arzu, içgüdülerin dilidir. Ve bir kadının arzusu en saf haliyle zihnin kontrolünü bedenin üstlenmeye başladığı o yerde ortaya çıkar. Şunu asla unutma. Bir kadın seni istemiyorsa seninle araya görünmez bir sınır çizer. Dokunmaz, yaklaşmaz. Bedeni senden uzak kalmayı bilinçli olarak değil, doğal bir savunma refleksiyle tercih eder. Ama eğer seni gerçekten istiyorsa temas için her fırsatı kullanır. Bu temaslar bir anda olur, rastlantı gibi görünür ama aslında bilinç dışının bir ifadesidir. Ve kadın seni dokunulabilir biri olarak görmeye başladıysa artık kelimelerle değil bedeniyle konuşuyordur. İşte bu yüzden bir kadının seni istemesi bazen bir bakışla değil bir dokunuşla anlaşılır. O an o temasla birlikte bir seçim yapılmıştır.
Kalbin yönlendirmesiyle. Bu seçim öyle güçlüdür ki kelimelere bile gerek kalmaz. O artık seni sıradan biri olarak değil, iç dünyasında yer bulan biri olarak algılıyordur. Ve bu bağ yalnızca fiziksel değildir. İçsel bir kıyas başlar. Kadınlar ilgi duydukları bir erkeği önce zihinsel olarak analiz eder. Onu diğer erkeklerle karşılaştırır. Bu karşılaştırmalar bazen yüksek sesle dile getirilir, bazen yalnızca içinde yapılır. Ama farkında bile olmadan senin lehine işleyen bir süreçtir bu. Çünkü seni istemeye başlayan bir kadın artık seni ölçü olarak kullanır. Diğerleri seninle kıyaslandığında eksik kalır. Hatta o bunu sana hiç söylemeden senin adın geçtiğinde gülümseyerek ele verir. İşte o gülümseme bilinçli değildir ama yüreğin içinden gelen bir sıcaklığın izidir. Dudak kenarındaki bir kıvrım, gözdeki kısa bir parıltı, konuşma tonundaki o hafif değişim. Hepsi senin onun içinde ne kadar yer ettiğini anlatır. Bazı kadınlar bu refleksi fark edip hemen ciddileşir. Mimiklerini bastırır, konuyu değiştirir. Ama çok geçtir. Kalbi zaten konuşmuştur. Çünkü bir kadının aklı hala acaba diyorsa ama kalbi senden bahsederken yumuşuyorsa o kararı çoktan vermiştir. Yalnızca bunu kendine bile itiraf edemiyordur. Ve seninle ilgili kıyaslar yaparken gülümsüyorsa, işte bu onun içinde senin düşündüğünden çok daha fazla yer kapladığını gösterir. Bazı erkekler bu durumu yanlış anlar. Demek ki beni tam seçmemiş, hala başkalarını da düşünüyor diye yorumlar. Oysa tam tersi doğrudur. Kadınlar ilgisiz oldukları birini kıyaslamazlar. Onlar yalnızca içten içe seçtikleri ama henüz adını koyamadıkları erkekleri kıyaslar. Çünkü zihin hala hesap yapıyordur ama kalp çoktan bağ kurmuştur. Bu kıyaslamalar öyle küçük detaylarda saklıdır ki, örneğin biri ona yardım ettiğinde sen olsaydın daha farklı davranırdın demesi, senin tarzını övmeden örnek göstermesi ya da seninle konuşmak iyi geliyor deyip ardından mahcupça gülümsemesi. Hepsi sana duyduğu arzunun kelimelere dökülemeyen yansımalarıdır. Bir kadın seni gerçekten istiyorsa seni düşünürken yüzü değişir, gözlerinin içi parlar ve bu sadece ilgiden doğmaz. O artık seni duygusal olarak içselleştirmiştir. Senin gibi hisseden, senin gibi anlayan başka kimse olmadığını düşünüyordur. Bu farkındalık onu senin yanında rahatlatır.
Sana karşı teslimiyetin en derin işareti ise budur. Senin varlığında huzur bulması. O halde şunu hatırla. Bir kadın senin adını duyduğunda bile gülümsüyorsa seni yalnızca merak etmiyordur. Seni çoktan kalbine almıştır. Ama bunu itiraf etmek onun duygusal dengesi için fazlasıyla büyük bir adımdır. Sen bu sinyali doğru okursan onun iç dünyasında çoktan kendine yer açtığını fark edersin. Çünkü hiçbir kadın istemediği bir erkeği hayal etmez. Hele ki başkalarıyla kıyaslarken gülümsemez. Dördüncü, yanında değilken bile seni düşünüyorsa, gerçek arzunun en güçlü kanıtlarından biri, bir kadının seni yalnızca yanındayken değil, yokluğunda da düşünmesidir. Çünkü fiziksel yakınlıkta herkes belli bir rol oynayabilir. Ama birini düşündüğün anda yanında olmamasına rağmen onun varlığını içinde hissetmeye devam ediyorsan, işte orada kalpten gelen bir bağ vardır. Kadınlar gerçekten ilgilendikleri bir erkeği düşünmeye başladıklarında bu durum sadece bir anlık hayal değildir. Günlük hayatlarının içine sızan küçük detaylarla kendini gösterir. Mesela yürürken bir şarkı duyar. Acaba o da bu şarkıyı sever miydi diye düşünür. Bir cümle kurar. Bu tam onun söyleyeceği bir şeydi der içinden. Hatta bir kahve içerken bile şu anda burada olsaydı ne güzel olurdu diye geçirebilir aklından. Bu düşünceler zamanla davranışlara dönüşür. Sana attığı bir mesaj, belki yalnızca bir emoji, bir espri ya da saçma bir video hiçbir sebep yokken geldiğinde bil ki bu mesaj onun seni düşündüğü anların bir sonucudur. Sadece yazmak istemiştir. Belki cevap beklemiyordur bile. Çünkü içinde bastıramadığı bir istek seni oraya, o satırlara taşımıştır. Ve bu mesaj kalbin fısıltısıyla yazılmıştır. Bazı kadınlar seni düşündüklerini doğrudan söyleyemezler. Ama davranışları hep iz bırakır. Sosyal medyada seninle ilgili gönderileri beğenir, eski hikayelerine bakar, seni güldüren bir kareyi sana gönderir ya da yalnızca bakıp iç çeker. Bu tepkiler planlı değildir. Kontrol etmeye çalışsa da bir noktada sızar dışarıya. Çünkü sen onun iç dünyasında yer etmeye başlamışsındır. En dikkat çekici olan ise şudur. Bir kadın seni düşündüğünde ruh hali değişir. Gülümsemesi daha yumuşak olur. Daha anlayışlı davranır. Günün ortasında seni aklına getirmişse o günkü sohbetleri, mesajları, sana verdiği tepkiler daha içten ve sıcak gelir. Çünkü enerjin onun içinde dolaşıyordur.
Fiziksel olarak yanında olmasan da duygusal olarak onunla birlikte yürüyorsundur. Kadınlar bazen bu duyguları kendilerine bile açıklayamaz. Çünkü bu yalnızca bir ilgi değildir. Bu içsel bir bağlanma halidir. Seni düşündüğünde kalbinde bir kıpırtı hissediyorsa, bu yalnızca bir hoşlantı değil, daha derin bir şeydir. O an seni arzuluyordur, seni özlüyordur. Henüz bunu fark etmemiş olabilir ama düşüncelerinde seninle konuşuyor, seninle yaşıyordur. Bazı erkekler kadınların sessiz kalmalarını ilgisizlik zanneder. Oysa bazı kadınlar seni düşündükleri halde söyleyemezler. Ama küçük işaretlerle seni iç dünyalarına dahil ederler. Ve sen bu izleri okumayı öğrenirsen kelimelere gerek kalmaz. Çünkü gerçek istek çoğu zaman sessizlikte gizlidir. Gözlerde, davranışlarda, bir anda atılmış kısa bir mesajda, işte sen o sessiz bağa kulak verebilirsen, onun iç dünyasında nasıl bir yer tuttuğunu da anlarsın. Beşinci sabrın sessiz dili, gerçek arzunun en derin yansıması. Bir kadının sana karşı olan duygularında gerçekten bir dönüşüm yaşandığını anlamanın en güçlü işaretlerinden biri, onun sabrıdır. Ve bu sabır çoğu zaman fark edilmeyen ama bir kadının iç dünyasında sessizce gerçekleşen büyük bir devrimin habercisidir. Çünkü bir kadın seni yalnızca istiyorsa değil, aynı zamanda kabullenmeye başlamışsa işte o zaman sabrı da artmaya başlar. Eskiden seni bekletmen bir sorun olurdu belki. Bir mesajına hemen dönmediğinde içten içe kırılırdı. Planlar değiştiğinde, unutulan bir detaya takıldığında sitem dolu sözler gelebilirdi. Ama şimdi bu tepkiler yok. Artık seni düzeltmeye çalışmıyor, küçük detaylara takılmıyor. Hatta seni olduğu gibi kabul etmeye başlıyorsa, işte bu, senin onun kalbinde çok daha özel bir yere yerleştiğini gösterir. Kadınlar genellikle belirsizliğe tahammül edemezler. Netlik isterler. Kontrol etmek, süreci yönetmek isterler. Ama eğer seni gerçekten arzulamaya başladıysa, o zaman bu kontrol isteği yavaş yavaş yerini kabullenişe bırakır. Seni olduğu gibi seyreder. Sana alan tanır. Senden kaçmaz. Üzerine gitmez. Sadece senin yanında kalmayı seçer. Ve bu zayıflık değil, en büyük içsel gücün dışavurumudur. Bir kadın seni gerçekten istiyorsa artık seninle savaşmaz, direnmez. Seni dönüştürmeye, değiştirmeye çalışmaz. Çünkü artık seni yalnızca istemiyordur. Seni olduğu haliyle seçmiştir. Sabrı da işte bu seçimin sonucudur. Bu sabır öyle basit bir sabır değildir. Bu, seninle olmak için içimdeki taşları yumuşatıyorum diyen sessiz bir sevgidir.